Yoksa patlar kesinlikle. Hitap olmasa haşa ancak Allah dayanır. Enerjiyi yükledin, yükledin, yükledin patlatır onu. Menfi veya müsbet. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı patlattığı gibi. Şevk, şevk, zevk, şevk, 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 surur, şevk, muhabbet bilmem ne patlatır onu. Mutlaka hitaba dönüştürmen lazım onu. Eyleme dönüştürmen lazım. Eylem de nefes almak gibidir. Namaz, oruç gibi. Yoksa patlar yani ruh. Garip garip bakma bile. Tuhaf değil mi? Eyleme dönüştürmesen patlar kardeş. Abi eyleme dönüştürme hiç patlamıyor. Demek ki enerji yok ki patlasın.
Bu tefekkür oluyor değil mi sana?
<laughs> Evet. Risale-i Nur bambaşka ya. Vallahi bambaşka, tuhaf bir şey. Ne olduğunu ben de anlamadım, anlamış değilim. Mübalağa etmiyorum. Vallahi anlamış değilim. Yemin ederim bir garip bir şey ya. Kelime oluyor pencere. Vallahi böyle bir bakmaya biraz muvaffak oluyorum. Başım dönüyor ya. Başım dönüyor. O dünyevi bir şeyle meşgul olayım ki unutayım. Bak sen, hepsi pencere. Ben bu mana biliyordum. Hiçbirisi mana değil. Bu tarafta mana gibi gözüküyor. Vallahi değil yani. Böyle yaklaştıkça böyle pencereye var ya, böyle pencere ışık geliyor zannediyorsun. Işık için zannedilmiş. Kafayı soktum, hiç ışıkla alakası yok. Meğer bakmak içinmiş. Kafayı pencereye soktun ya. Buradan bakarsan ışık içindir. Kafayı sok, bakmak için. Birisi girmek için, birisi çıkmak içinmiş meğer.
Abi e, biz böyle tesbih tek, tesbih çeksek tesbihat bitmez. <laughs> Abi
Ustad her sabah namazından sonra yatmazmış.
İmam bastığı zaman bu şey yapıyorlar abi böyle.
Yok ya bu e, yirmi sekizinci şey yirmi dokuzuncu lemada da var. Cevşenül Kebir var ya, orada Hulasatul Hulasa var.
Hmm.
Bu işte La ilahe illallah kekeşanı şey yapıyor. Tasvir ediyor. Sonra Subhanallah, La ilahe illallah dünyayı şey yapıyor. Sonra Subhanallah ile de hitaba dönüştürüyor. Denizlere bakıyor. La ilahe illallah. Sonra da Subhanallah. Acayip bir şey ya. Tuhaf bir şey. İmal ediyor. Jeneratör vallahi yani. Adeta tefekkürle malzeme alıyorsun. Benzin koyuyorsun. Ay işliyor ya. Gır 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 gır. Bir böyle bir makine yapmak istiyorum yani. Böyle çizim. Her tarafta tahayyül nasıl çalışır, tasavvur nasıl çalışır, zihin nasıl çalışır, vicdan nasıl çalışır. Hepsine ayrı bir ses bulsam, böyle bir cihaz yapmak istiyorum. Gor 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 tık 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 böyle bir acayip. Bir cihaz, ustad makine insanı ediyor. İnsanı makine diyor yani. Acayip.
Neyse gidince göreceğiz. Ama iş işten geçmiş olacak tabii. Burada, burada bunları duymak lazım. Peki.
Abi birisi bakmak, birisi çıkmak derken çıkmak, çıkan.
Bülent. Şu odun. Geçen misal verdim. Kabul et.
Hı hı.
Kibriti yak, yandı. Yandı değil mi? Başka manası. Ben bunu yanmak olarak anlamıyorum. İçerisinde bulunan nur ve nar, duman, nur, nar, duman. Nar, ısı. Nur, nur, duman, malum. Ben burada hapsedilmiş, kirbit denilen bir aletle odunda yol açıp hapiste olanların dışarı çıkışındaki şeftir diye görüyorum. Yangın olarak görmüyorum. Bak nasıl baktın, gördün mü? Çıkmak işte. Meğer o burada bu taraftan bakarken odun yanıyor. Öteden bakınca hapsolan nur dışarıya çıkmanın zevkini yaşıyor. İş ciddiye bindi.
Dışarı çıkıyorum.
Dışarı. <laughs> Allah. Bak ne kadar değişik. Hiç düşündünüz mü be? Odun yanmıyor. Hapiste olanları deliyoruz şeyle, odunu. Hapisteki çıkıyor. O da böyle buraya bu taraftan bakarsan dünyadasın. Böyle bakabilirsen oradan burayı yorumluyorsun. Keyif orada işte. Odun yanmıyor. Hapistekileri kurtarıyor. Ama bir yerde demeyesiniz. Kafayı oynattı derler. Doğru Bakırköy'e götürürler.
Belki orman yakarlar abi.
Ha, orman yakalar ya. Burada öyle gözüküyor. Ama o, mesela burada oturuyor gözüküyorsunuz. Hepimiz öyle. Acaba ben böyle otururken Allah aşkına orada nasıl gözüküyorum? Bilmiyorum.